Mutlu musun?
Çok. Sen?
Şu yaşadığım an içine hapsolmak istiyorum.
Sıkılmaz mısın?
Kesinlikle hayır. Yüzünü, gözlerini, nefesini, seni öğrendim ben Neriman. Sakın bunları benden alma, olur mu?
Sen de. Ben sonsuza kadar seninleyim.
Bugün sevgililer günü. Bir tarafı sen, diğer tarafı ben. Neriman, aşkımız ölene kadar bu kolyeyi göğsünde taşı, olur mu? Eğer bir gün ayrılırsak bu kolyeyi birbirinden ayır. Bırak öyle kalsın. İki ayrı dünya gibi. Bir zamanlar bir araya gelmiş güneş ve ay gibi. Bir masal gibi.
Sonsuza kadar hep burada kalacak. O iki ayrı dünya hiç ayrılmayacak. Ben bize inanıyorum Macit.
Ben de sevgilim. Sevgililer günü kutlu olsun aşk. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Gidelim mi?
Bir gün bana kalalım de olur mu? Bir gün bana sabaha kadar birlikte olalım de.
Macit, sana bunu hiç söyleyemeyebilirim.
Hadi gidelim.
Gülter, Neriman gelmedi hala.
Ee, dersten sonra öğrencilerle çalışma yapacaklarmış abi. Gelir birazdan.
Ya Nezahat hemen böyle kestirip atma be kızım.
İstemiyorum anne.
Bir tanışın, görüşün, bir yerlerde bir bardak çay için. Hem Asım da seni tanımak istiyormuş.
Asım. Asım. Ne çabuk da dilin alıştı böyle. Asım'mış.
Yavrum kötü bir şey mi söylüyorum? Belki sen de beğenirsin. Boyu boyuma, huyu huyuma göre dersin ha?
Beğenmem de demem de. İstemiyorum anne. Kimseyi istemiyorum.
Adam seni uzaktan görmüş, çok beğenmiş.
Yakından görse beğenmez.
Ne, Nezahat! Gülter! Ay istemem diyor kardeş. Yok çay falan da içmem diyor. Ne yapacağız?
Allah Allah. Acele etme Zehra. Biz hep beraber karşımıza alır konuşuruz. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Nezahate görücü gelecek de onu diyor.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun da Nezahat istemiyorum diyormuş. Yani bir yere git, bir çay iç, iki laf et. Belki beğeneceksin, belki huyu suyu tam sana göre. Yani öyle hemen kestirip atmak oluyor mu değil mi ama? Ne yapmaya çalışıyor bu kız hiç anlamıyorum.
Nezahat'e sordunuz mu? Bir sevdiği var mı?
Yok, yok olsa olsa haberimiz olurdu.
Var mıdır acaba abi?
Her yaşta zordur ama yalnızlık gençlikte çekilmez olur. Nezahat'in de vakti geldi artık. Ömrüne seçtiği biri vardır inşallah. Hı? Hem böylece biz de öğrenir de ön ayak oluruz. Her şeyin hem hayırlısı hem vakitlisi gerek.
Hadi inşallah.
Boş kalp ağır olur Gülter. Taşıması zordur.
Hoş bulduk Gülter ablacığım. Neriman nerede?
Asıl ben sana soracağım, Neriman nerede?
Ha, yoldayım. Sen git ben geliyorum dedi. Demek ben erken gelmişim.
Geç bakalım geç.
Ay sen ne yemek yaptın, mis gibi kokmuş. Valla senin bu yemeklerin tok olanı acıktırır Gülter abla.
Aa kızım, sana da bir tabak koyayım hadi.
Olur. Afiyet olsun Faiz amcacığım.
Buyur Fahri. Hoş geldin.
Fahriye'den. Acil durum, çabuk ol güzelim, yürüme ışınlan.
on beş dakika içinde evdeyim.
Kardeş karnım acıktı. Osman abinin yerine gidelim mi?
Vallahi zor görünüyor be.
Ha. İşimiz var galiba.
Var. Şinasi.
Şinasi.
Heh.
Kolay gelsin kardeşim.
Kolay gelsin kardeşim.
Gelin lan. Gelin lan. Gelin.